Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen dizilerinden olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin 27. bölümünün görüntüleri geldi arkadaşlar. Bu görüntüleri ben de kendi videomda düzenleyip sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. 27. bölümde bizleri neler bekliyor? Mehdi hala cezaevinde mi arkadaşlar? Mehdi cezaevinde bıçaklama saldırısına uğruyor. Bu kim tarafından neden yapıldığını 27. bölümde öğreneceksiniz arkadaşlar. Zeynep bu hadiseden kendini suçlu mu sayacak? Cemile Zeynep'in yanına gelerek ondan Mehdi'nin şikayetini geri çekmesini isteyecek. Bunu bilen Barış ne tepki verecektir? Bunların hepsini bilmek için çarşamba günü TV8'de Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin 27. bölümünü izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.